Kumandamız buradan sustalı açıp kilitleme, açma ve basılı tuttuğumuzda sadece bagaj açma. Trekking modellerimizde hem yaz hem kış kullanabileceğiniz 4 mevsim lastik gelmektedir. Aracımızda AdBlue sistemi bulunmaktadır. Kapağı buradan açtıktan sonra şuradaki mavi kapaktan AdBlue dolumu yapabilmekteyiz. 14 litre deposu olup depoyu bir sefer doldurduğumuzda kullanıma göre 8.000, 10.000, 12.000 kilometreye kadar gidebilmekte. Ama aracımızın AdBlue'su bittiğinde araç çalışmamaktadır. O yüzden mutlaka yetkili servisten AdBlue almanızı öneriyoruz. Aracımızın depo kapağı anahtarla açılır. Buradan çevirerek açmaktayız. Aracımızda bulunan bir güvenlik sistemi de depo kapağımız açıkken arka kapının açılmamasıdır. Kapak açıkken yanlışlıkla açılımlara karşı bir kilit sistemi vardır. Depo kapağı kapanmadan aracımızın sürgülü kapısı açılmamaktadır. Aracımızda arka kapılar için bulunan çocuk kilidini şuradaki beyaz mandalı çevirerek kullanabilmektesiniz. Bu vaziyetteyken çocuklar kapıları içeriden açamazlar. Aracımızın motor kabut açma yeri yine sol alt tarafta bulunan mandal sayesinde. Çektirdiğimizde motor kaputumuz açılıyor. Motor kısmının iç tarafında bulunan mandal yardımıyla kaputumuzu kaldırabiliyoruz. Dayama çubuğumuz sağ tarafta olup işaretli bölümüne taktığımızda kendisi duruyor. Aracımızın motor yağı koyma yeri, yağ kontrol çubuğu, motor antifrizimiz, cam suyu koyma bölmemiz, hidroliklerimiz buralardadır. Yapmanız gereken bakımdan bakıma yetkili servise gelmektir. Aracımızın bagajını elektrikli bir şekilde şuradan açtıktan sonra araçta bulunan katlanabilir ve kaldırılabilir panzot sayesinde ki 70 kiloya kadar yük taşıma kapasitesine sahiptir. Buradan istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Aracımızın havadanlık dediğimiz kiriko, bijon anahtarı, çeki demiri hepsi sağ tarafta bulunan şuradaki gözde bulunmaktadır. Burayı çekip aldığımızda bir çanta içerisinde kiriko, bijon anahtarı, çeki demiri her şeyimiz mevcut. Bijon anahtarını şuraya taktığımızda çevirerek stepneyi aşağıya indirip kolay bir şekilde stepnemizi çıkarabiliyoruz. Tekrardan takabiliyoruz. Aracımızın sol tarafında 12 voltluk çakmak çıkışı. Buraya buzdolabı veya herhangi bir şey bağlayabilmenizi sağlayıp size konfor sunmaktadır. Aynı zamanda panzotumuzu hem toplayıp hem kaldırabileceğimiz gibi bagaj kısmını ikiye bölerek alt tarafta da kullanabilmekteyiz.
İster üstte ister altta. Şurada bulunan mandalı yatırdıktan sonra sol taraf çift olarak, sağ tarafta tekli olarak yatırabilir ve arzu edersek buradan istediğimiz şekilde yukarıya doğru katlayabilir. Panzomutu da söktüğümüz zaman çok geniş bir bagaja sahip olabiliriz. Aracımızın arka koltuklarında her iki koltukta sağda ve solda izofixli çocuk koltuğu bağlayabileceğiniz aparatımız bulunmaktadır. İşaretin alt kısmındaki demirler yardımıyla çocuk koltuklarınızı güvenle bağlayabilirsiniz. Aracımızın koltuk ayarları. Öncelikle aracımızda ısıtma sistemi bulunduğundan şuradan koltuk ısıtma sistemini devreye alabilir, devre dışında bırakabilirsiniz. İleri geri için altta bulunan demiri çektiğimizde koltuğumuzu ileriye ve geriye hareket ettirebilir. Soldaki mandal yardımıyla yükseklik ve alçaklığımızı ayarlayabiliriz. Sırt ayarını alttaki büyük olan vanayla, hemen üzerinde de bel desteğimiz vardır. Bunu çevirerek sırt bölümümüzde yumru şişirip belimizi daha da rahatlatabileceğiz. Aracımızın 4 cam otomatiği bulunmaktadır. Buradan arka ve ön camlarımızı indirip kaldırabilir. Yine arka camlarımızın çocuk kilidini aktif ederek arkadaki çocukların açmasını engelleyebiliriz. Daha sol tarafta aracımızın dış dikiz aynalarının kumandası bulunmakta. Ortadaki mandalı sağa çevirdiğimizde joystickle sağ aynamızı istediğimiz yönlere, sola çevirdiğimizde sol aynamızı istediğimiz yönlere ayarlayabilir. Araç içerisinde kontak açık vaziyetteyken en alta getirdiğimizde ayna katlaması yapabiliriz. Doblo trekking araçlarımızda otomatik yanan far özelliği gelmektedir. Sıfırdayken kapalı, aşağı doğru A konumuna getirdiğimizde otomatik yanar, çok büyük konfor sağlar. Tünele girdiğimizde kendisi yanar, tünelden çıktığımızda söner. Karanlık olduğunda kendisi yanar, aydınlık olduğunda kendisi söner. Manuel kullanmak isterseniz yukarı doğru kaldırdığınızda farlarımızı manuel olarak da kullanabileceksiniz. Hemen altında bulunan hız sabitleme sistemimiz vardır. Bunu off konumundan on konumuna getirdiğimizde ekranda yeşil bir işaret çıkacaktır. Mandalı aşağı doğru set ettiğimizde o anki süratimizi sabitleyip ayağımızı gazdan çektiğimizde aracın kendi kendine gitmesini sağlayabiliriz. Hız artırmak veya düşürmek istediğimizde yine mandalı yukarıya ya da aşağı doğru hızımızı değiştirebilir. Tepede bulunan düğmeyle kısa süreliğine kapatıp açabilir. Off'a aldığımızda ise tamamen kapatabiliriz. Yolculuk esnasında yine frene veya debriyaja dokunduğumuzda sistem kendi kendine devre dışında kalacaktır. Uzun yolculuklarda son derece konforlu bir sürüş sağlamaktadır. Doblo trekking aracımızda bulunan çok fonksiyonlu direksiyon. Burada radyomuzun ses yükseltme ve kısma, sesi tamamen kısma ve telefonumuz destekliyorsa Bluetooth eşleştirdikten sonra sesli komut verme düğmelerimiz bulunmaktadır. Hemen sağ tarafta ise yine radyomuzun frekans yukarı, frekans aşağı ve Bluetooth eşlediğimizde gelen aramaları cevaplayıp kapatma tuşlarımız vardır.
Aracımızın silecek kolu. Çevirdiğimizde yine otomatik sileceklerimiz var, yağmur sensörümüz var. Autoya aldığımızda yağmurun şiddetine göre sileceklerimiz kendi kendine çalışmaktadır. Arzu edersek manuel olarak da buradan fasılalı çalışma, sürekli çalışma olarak kullanabilmekteyiz. Sıfıra aldığımızda kapatıyoruz. Ortada bulunanı yukarı doğru çektiğimizde ise arka sileceğimizi çalıştırmaktayız. Ön tarafa su püskürttürmek istediğimizde kendimize doğru çektiğimizde ön tarafa, ileriye doğru ittirdiğimizde ise arka kısma su püskürttürmesi yapabilmekteyiz. Mandalımızın en ucunda bulunan düğme ile yol bilgisayarımızdaki özellikleri görebilmekteyiz. Her bastığımızda yol bilgisayarının değişik özelliklerini görebilmekteyiz. İçindeki yakıtla gidebileceğimiz kilometre, gidilen yol, ortalama yakıt tüketimi, anlık yakıt tüketimi, ortalama süretimizi ve seyahat edilen süreyi görebilmekteyiz. İki farklı kayıt yapabilmemiz için iki farklı hafızamız vardır. A hafızası bittikten sonra tekrar bastığımızda B hafızasına gidilen yol, yine aynı şekilde ortalama tüketim, anlık tüketim, ortalama hızımızı görebilmekteyiz. Evet, sırada Doblo Trekking aracımızın multimedya ekranı var. Öncelikle sıfır aracımızın jelatinini alıp sonra aracımızı çalıştırdığımızda ekranımız açılmakta. Ekranımız tamamen dokunmatik olup hangi menüyü istersek sağdaki, soldaki ve genel menü düğmesiyle ekrana getirip kalanını dokunmatik olarak yapmaktayız. Şu anda ekranımızda radyomuz var. Buradan ses yükseltme ve açma yapabileceğimiz gibi frekans ayarlarımızı buradan yapıp kaydedeceğimiz zaman boş yazan yerlere basılı tuttuğumuzda kayıt işlemimizi gerçekleştirebilmekteyiz. Telefon eklememiz var. Bluetooth yardımıyla telefon eklediğimizde telefonumuzun Bluetooth'unu açtıktan sonra yine ekrandan da Bluetooth'a telefonlara gelip telefonlar deyip artı işaretine bastığımızda kendi cihazımızda aracın ismini fiyat ve yanındaki sayılarla görüyoruz. Sonra tıklayıp eşleştirmemizi gerçekleştiriyoruz. Eşle deyip rehbere izin verdiğimizde hem arayanları ismiyle görebilir hem de biz arama yapabiliriz. Telefonumuzu bağladıktan sonra son aramalar kısmından bütün gelen, giden, cevapsız aramalarımızı görüp üstüne basıp arayabilir. Rehbere girdiğimizde A'dan Z'ye bütün rehberimizi görüp istediğimiz kişiyi arayabilir. İstersek de tuş takımıyla buradan istediğimiz numarayı çevirip yine arama yöntemiyle konuşmamızı yapabiliriz. Herhangi başka bir ekranda olduğumuzda gelen aramaları ekranda görüp ister direksiyon üzerindeki tuşlarla istersek de buradan gelen aramaları cevaplayıp kapatabileceğiz. Sağ alt kısımda ise ekran karartma vardır. Gece sürüşlerinde gözümüzü almasın diye buraya bastığımızda ekranımız kararır ama Teybimiz çalışmaya devam eder, gözümüzü almasını engeller. Ekranın herhangi bir yerine dokunduğumuzda ekranımız tekrardan gelmektedir. Buradaki menü düğmesine bastığımızda ise bütün menülerimiz ekrana gelir. Ne istiyorsak buradan radyo, ekran kapatma, ayarlar, telefon hepsine girebiliyoruz. Eğer telefonumuz destekliyorsa CarPlay ve Android Auto uygulamasıyla ekran yansıtmayı kullanabilmekteyiz. Arka cam rezistansı. Buradan bastığımızda arka cam rezistansı devreye girmektedir. Sis farlarımız, ön ve arka sis farlarımızı buradan kullanabilmekteyiz. Dörtlü flaşörümüz. Bu iki düğmeyle aracımızın far yükseklik ve alçaklık ayarını yapmakta. Ortadaki menüye bastıktan sonra ise soldaki menüye erişebilmekteyiz. Buradan menü dedikten sonra geçiş düğmeleriyle buradan gündüz lambalarını devreye alabilir, yolcu airbag'ini devreden alabilir, servis zamanına ulaşabilir, uyarı seviyelerini değiştirebiliriz. Hepsini bununla yapmaktayız. En soldaki T düğmesi ise tracking kontroldür. Aracımızda bulunan yine üst seviye bir donanımdır. Ekranda tracking kontrol devrede işaretini gördüğümüzde devreye almış bulunmaktayız. Yine buradan basarak devre dışında bırakabilmekteyiz. Aracımızın vitesi 1.6 dizel aracımızda 6 ileri manuel vitesimiz bulunmaktadır. Geri takarken altta bulunan mandal yardımıyla buradan mandalı kaldırıp sol ileriyi ittirdiğimizde geri vitesine takıyoruz. Yine ekranda göstereceğimiz üzere her geriye taktığımızda kameramız kendi kendine devreye girecektir. Hemen altında 12 voltluk çakmak çıkışı ve el frenimiz, yine mandal yardımıyla el frenimizi indirip çekiş işlemimizi yapabilmekteyiz. Aracımızda bulunan dijital klimanın kullanımını on-off düğmesiyle havalandırmamızı açıp artı eksi düğmesiyle üflemenin şiddetini yükseltebilir, düşürebiliriz. Sıcaklık ve soğukluk ayarımızı sol tarafta bulunan düğmeyle istediğimiz dereceye yükseltebilir ve sol tarafa çevirerek düşürebiliriz. Yine hemen yanında bulunan düğmelerle üflemenin yönlerini ayaklara, cama, yüze istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Klima düğmesi şuradandır. Bastığımızda işaret çıktığı zaman klimamız çalışıyor. Bastığımızda klimamızı aktif yapabiliyoruz. On-off düğmesinin hemen altında max yazan düğme ile kış aylarında buğulanma yaptığında bastığımızda bütün kuvvetini yukarıya verip buğulanmayı önleyebiliriz. Hemen altında bulunan iç hava sirkülasyon düğmesine bastığımızda ise içeriye kötü koku ve duman girmesini engelleyebiliriz. Tekrar kapatmak istediğimizde off düğmesine basarak havalandırmamızı kapatabiliriz. Aracımızın torpido kısmını şuradan açıp kapayabileceğimiz gibi istediğimiz zamanlarda kimsenin erişememesi için anahtarla kilitli konuma getirebiliriz. Aracımızın sağ yolcu airbag'inin devrede olup olmadığını gösteren işaretimiz ve 5 emniyet kemerimizin takılı olup olmadığını gösteren işaretlerimiz. Emniyet kemerimizi taktığımızda işaretimiz kırmızıdan yeşile döner ve hangi emniyet kemerinin takılı olup olmadığını görebiliriz. Aracımızda 2 adet geri görüş aynası bulunmaktadır. Her ikisini de manuel olarak görmeyi istediğiniz yerlere değişik şekillerde ayarlama imkanı sunar. Aracımızın üst bölmesinde geniş bir depolama alanı ve hemen onun altında kapı lambalarımız bulunmaktadır. Bunları ister kapıya ayarlayabilir, kapıyı açıp kapattığınızda yakabilir, isterseniz sürekli yanık, sürekli sönük olaraktan kullanabilirsiniz. Bugün sizlere Doblo Trekking aracımızda bilmeniz gerekenlerden bahsetmeye çalıştık. Daha fazla bilgi için sizleri showroomlarımıza bekliyoruz.